Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Değerli hocalarım, Türkçeden Arapça çeviri soru kalıbıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arapçadan Türkçe olduğu gibi burada da fiile dikkat ediyoruz. Faile dikkat ediyoruz. Yani fiiller cümlede varsa, ne kadar varsa fail özneye, sıfat mevsuf, edat bağlaçlara ve cümle nasıl başlamış, nasıl bitiyor? Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor tercüme sorularında. Şimdi sorumuzu çözmeye başlayalım. bin seksen sekiz yılında kurulan, tamam kurulan fiile dikkat ediyorduk. Başlangıçta on bir okul ve on sekiz fakülteden oluşan, oluşan doğru ve, ve İtalya'nın birçok şehrinde, birçok şehrinde yerleşkesi olan Bologna Üniversitesi'nden çok sayıda önemli ünlü sanatçı, diplomat, düşünür mezun olmuştur. Mezun olmuştur. Bizim için öncelikli fiil failler önemli arkadaşlar. Eğer sıralama gelmişse ünlü sanatçı, diplomat, düşünür, bu sıralama gelirse arkadaşlar bu sıralamalara da bazen ÖSYM karışabiliyor, karıştırabiliyor. Onun için dikkat ediyoruz. Şimdi sorumuzu çözmeye başlayalım. Fiille başlayalım. Kurulan, oluşan, mezun olan. E, Unşiyet e, Camiatu Bologna, Bologna, Bologna Üniversitesi ne olmuştur? E, kurulmuştur. E, fi seneti, yani senete, fi seneti, e, senete elf temaniye ve temani, bin seksen sekiz yılında kurulmuştur. E peki arkadaşlar kurulmuştur diyor burada. Olmaz. Kurulan dedi yukarıda. Onun için fiilden bunu direkt hiç okumadan eliyoruz. Şimdi B'ye bakalım. Kânet Camiatu Bologna, Bologna Üniversitesi unşiyet, elleti unşiyet kurulan, tamam doğru. Fi e, seneti elf temaniye ve temani, bin seksen sekiz yılında kurulan ve teharrece minha fiha, e, o üniversite mezun olmuştur. E, iddete meşahir, birçok e, ünlüler, yani ünlü, minel fenani sanat, ünlü sanatçılar, vel diplomatlar, ünlü diplomatlar, vel müfekkirin ve ünlü düşünürler manasında. E peki burada ne dedi? bin seksen sekiz yılında kurulan ve devamında ve buraya bağlı olması lazım. Başlangıçta on bir okul ve on, yirmi sekiz fakülteden oluşan olması gerekirdi. Ama ne yaptı? Mezun olmak, cümlenin sonundaki mezun olmayı ondan sonra getirdi, kurulmaktan sonra getirdi. Onun için Bursa'da bizim cevabımız olamaz. C bakalım. Lekad teharrece. Bakın mezun olmuştur. Doğru. Fiilimiz doğru. Min e, adide min birçok. Yani lekad teharrecel adidu min. Birçok kişi mezun olmuştur. E, min e, meşahiril fennanin, e, sanatçıların ünlü olanlardan, yani ünlü sanatçılardan ve diplomasiyin, diplomatlardan ve müfekkirin, düşünürlerden birçok kişi ünlü sanatçı, diplomat ve düşünürler mezun olmuştur. Fi Camiatı Bologna, Bologna Üniversitesi'nde, tamam buraya kadar doğru. Elleti teesseset fi ami elf temaniye ve temanin, bin seksen sekiz yılında teessise kurulan. Tamam, bin seksen sekiz yılında kurulan. Cümle buraya geldi, doğru.
E, ve kânet fil bidayeti başlangıçta, bakın arkadaşlar cümle her zaman birbirini takip eder. Eğer bu takip etme yoksa demek ki o cümle nedir arkadaşlar? Yanlıştır. bin seksen sekiz yılında kurulan ve mezun olan derse yanlış olur bu cümle. bin seksen sekiz yılında kurulan ve başlangıçta on bir okul ve yirmi sekiz fakülteden oluşan e, teteellefu min oluşan min e, ahada aşar medrese on bir medrese e, ve semaniye ve işrin yirmi sekiz e, külliye fakülte ve leha furu'un furu'un dalları da vardır arkadaşlar. Yerleşkesi vardır. Fi iddeti mudunin İtaliyetin birçok idde birçok mudunin İtaliyetin İtalya'nın birçok şehrinde de yerleşkesi bulunan. Bu oldu mu arkadaşlar? Teharece var. E, mezun oldu. Tamam. Elleti teesseset kurulan e, ve teteellefu min oluşan. Bu bizim cevabımız olabilir. Şimdi C şıkkına bakalım arkadaşlar. Kad teharece min camiyeti Bologna, Bologna, Bologna Üniversitesi'nden mezun olmuştur. E, kim mezun olmuştur? Bakın bunu daha söylemedi. Bu herhalde aşağıda e, gelecek. Kesirun min meşahiri e, diploma müfekkirin munzu bin seksen sekiz. Tamam. Ve hiye müessesetun ta'limiyetun. Eğitim müessese kurumudur. E peki arkadaşlar yukarıda eğitim kurumu diye bir şey geçti mi? Geçmedi arkadaşlar. Bunu direkt sıfat mevsuftan yanlış bir şey yapmış. Bunu eliyoruz arkadaşlar. E, D'ye bakalım. Yani C'yi değil. Biz şeyi eliyorduk. Biz D'yi eliyorduk. Diyarbakır'ı. E'ye bakalım. Ussiset Camiatu Bologna ame elf semaniye ve semanin. bin seksen sekiz yılında kurulmuştur. E peki arkadaşlar biz ne dedik yukarıda? Biz kurulan dedik. Sıfat gelmesi gerekirdi. Sıfat mevsuf konumunda. Ama burada kurulmuştur dedi. Onun için burada biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu da e, eliyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Tetellefu min on bir medrese ve semaniye ve işrin kulliye. on bir medreseden oluşur. Arkadaşlar başlangıçta on bir e, okul ve yirmi sekiz fakülteden oluşur. Tamam. Thumma iftutihat furu'an açıldı. E peki arkadaşlar furu'an laha dalları açıldı. E, yerleşkesi açıldı. Ama burada yerleşkesi açıldı demedi. Birçok şehrinde yerleşkesi olan dedi. Onun için biz ne yapıyoruz? Edirne'yi de buradan eliyoruz. Cevabımız ne oluyor? Cevabımız Cizre oluyor. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.